Artık ağaç kesmek, kışlık yakacak odunlarınızı hazırlamak için zaman ve güç harcamayacaksınız. Kaliteli, sağlam, güvenilir bir marka olarak kendini dünyaya ispatlamış, tüm Türkiye'de yaygın servis ağına sahip Max Extra benzinli testere, motorlu testereden beklediğinizin fazlasını size verecek. Bu dünya markası kaliteli, sağlam, iki yıl garantili, yaygın servis ağına sahip, C belgeli, Avrupa kalite standartlarına uygun Max Extra benzinli testereyi bin yüz liraya değil, sadece yüz seksen dokuz liraya alacaksınız. Hemen ekranın altındaki numaralardan arayın. Dünya markası Max Extra benzinli testereniz kapınıza kadar gelsin. Kışlık yakacak odunlarınızı artık çok kolay bir şekilde zaman ve güç harcamadan hazırlayabileceksiniz. Ağaç bakımı, kesimi ve budanmasında, inşaat ve çatı yapımında hayatınızı kolaylaştıracak olan Max Extra benzinli testere çok ekonomiktir. Testerenizin deposunu üç liraya doldurarak sekiz on ton odun kesebilirsiniz. Motorlu testeremiz elli iki C C iki nokta altı kilowatt beygir gücüyle elli iki kama uzunluğundaki otuz altı adet dişli testeresiyle dakikada on bir bin devir yaparak işlerinizi hızlı ve kolayca halledecektir. Zincir dişlisi, palası, motoru dayanıklıdır. Uzun süre gönül rahatlığıyla ve yaygın servis ağı güvencesiyle yıllarca kullanabilirsiniz. Max Extra testereniz rahat ve güvenli kesme yapar. En yüksek seviyede güç, emniyet ve rahatlık sunar. En zor şartlarda bile rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kışlık yakacak odunların hazırlanmasına ve inşaat ve çatı yapımına kadar birçok alanda ihtiyacınızı karşılamanız için özel olarak üretilmiştir. Garantisiz, faturasız ve markasız ürünleri tercih etmeyin. Ürünümüz iki yıl garantilidir. Türkiye geneline yayılmış yetkili servis ağıyla satış sonrasında desteği de en iyi şekilde sağlamaktadır. Ürünümüz zinciri, eyesi, buji anahtarı ve tüm ekipmanları ile birlikte sizlere ulaşacaktır. Çalıştırmadan önce start stop butonunu açık konuma getirin. Testerenizi ilk kullanımda mutlaka bir depo benzinle boşta rolantide çalıştırmayı unutmayın. Benzin deposuna her seferinde kapağı ölçüsünde uygun yağ koymak gerekmektedir. Zinciri otomatik yağlama yapmaktadır. Bunun için yağ deposuna iki zamanlı motor yağını koymayı unutmayın. Benzin motorlu testeremizi soğuk havalarda veya sabahleyin erken saatlerde çalıştırmadan önce ciklesini açıp hızla çalıştırabilirsiniz. Acil durumlarda start stop düğmesi sayesinde motoru hemen durdurabilir, kendinizi ve çevrenizdekileri emniyet altına alabilirsiniz. Bahçede, dağda, bayırda, ağaç üstünde, inşaatta, çatıda, kısaca her türlü zorlu doğa şartlarında dahi motorlu testerenizi rahatlıkla kullanabilirsiniz. bin yüz lira yerine yüz seksen dokuz liraya sahip olmak için geç kalmayın. Ürünümüzü kapıda peşin ödemeyle alabileceğiniz gibi kredi kartlarına taksitle de alabilirsiniz. Stoklarla sınırlı olan bu kampanyayı kaçırmayın. Hemen arayın. sıfır iki yüz on iki yedi yüz beş kırk dört yetmiş.